Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Amerikan panel kapı boyamasının nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Kapımı söktüm. Kapının kanadı, kilit yerleri, menteşe yerleri hepsi sökülmüş durumda. Şöyle çerçevesini de göstereyim. Evet. Çerçevenin üzerinde evet, bu şekilde boya olabilecek yerleri bunlara ne diyorlar? İşte şu naylon torbayla hışır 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 torba mı? Hışır naylon mu diyorlar? Ondan kapattım. Kapıların çerçevelerinin kenarlarını maskeleme bandıyla yapıştırdım. Geri kalanını da görmüş olduğunuz gibi bezle. Şu kısma da iki kapının birleştiği yer, şuralara rulolara sürtmesin diye gazete kağıdı koydum. Ve boyamaya başladım. Kullandığım boyadan bahsedeyim. Tek boya panel kapı boyası. Şimdi bu iş için eğer internette baktıysanız en çok karşınıza Polisan X1, X5, X1, genelde de X1 çıkıyor. Mucizevi boya şöyle böyle falan filan diye. Ben denedim. Ve yani fayda maliyet açısından bu boyayı gayet uygun buldum. Şöyle ki su bazlı bir boya. Akrilik tabanlı bir boya. Kalıcılığı güzel. Zaten bu konuda boyayı araştırırken şuna dikkat etmeniz lazım. Mesela Polisan X1'i çok övüyorlar. Girin bakın, hakkında bir sürü şikayet var. Bir sürü yanlış uygulama var. Düzgün yapamamışlar. Kavlamış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Yani öyle reklam sözlerine inanmaya pek gerek yok. Ben bunu denedim. Sanırsam firmalar aynı formülü hepsi de çıkarmış. Şu boya gayet güzel. Beyaz. Şuna dikkat edin. Üretim tarihine. Çok fazla bayat boya olmasın. <clears throat> Şimdi daha evvel şuralarda yani ben kapıların arasına körük yapmıştım çocukların elleri kalmasın diye. Onları söktüm. Çocuklar büyüdüler artık. Onları sökünce burada zımba yerleri vardı. Ondan delikleri vardı. Onları kapattım. Öncelikle kapıyı söktük. Kapıyı komple zımparalıyoruz. Zımparalama nasıl? Zımpara kağıdı elinize altına alacaksınız şu hareketlerle.
Dairesel hareketlerle zımparalayacaksınız. Yani şunun üzerindeki parlaklığı alacaksınız. Üzeri matlaşacak. Şöyle biraz kalifemsi olacak. Işığın yansımasından bunu anlarsınız. Çıtalarına kadar her tarafını yapacaksınız. Bunu önlü arkalı yapıyorsunuz. Aynı şekilde çerçeveyi de kasasını, şu yan taraflarını, şu tarafını, şu iç taraflarını, her tarafını zımparlıyorsunuz. Ondan sonra iş macuna geliyor. Şöyle macunumuzu gösterelim. Şu fırçayı koyalım. Bakın ahşap. Buna dolgu macunu deniyor. Biraz kıvamlı bir şey. Bunu zımparalayıp sildiğiniz, temizlediğiniz oyuklara dolduruyorsunuz. Tercihen bir bıçağın düz kenarına kullanabilirsiniz. Düz tarafı lazım ama. Oradan doldurup çekersiniz. Biraz kabarık bırakacaksınız. Çünkü daha sonra oraya zımparlanıp yüzeyle eşit hale getirilecek. Tüm buradaki eksiklik, oyukları, kenardaki işte vuruklar, ezilmeler, her yeri bunlarla dolduruyoruz, zımparalıyoruz. Ondan sonra ilk katımızı atıyoruz. İlk katımızı nasıl atıyoruz? Şu boyanın bir kısmını bir kaba alıyoruz. Ben şöyle bir kaba aldım. Bunun üzerine %10-20 arası, ben %20'ye yakın koyuyorum. Kaynamış ılımış suyla karıştırıyorum. İçine kireç kaçıp gitmesin diye. İyice karıştırıp işte topaklanmaları bittikten sonra, kıvamı normale döndükten sonra da sürüyoruz. İlk kat güzel olacak. Yani ilk katın amacı zımparayla açtığınız çiziklerin içine her yere boyanın tutmasını sağlamak. O yüzden biraz sulu olarak bunu kullanıyoruz. Ve boya güzelce yayılıyor. Bol bol ilk kata atıyoruz. İlk kat önemli. Şu kısımları fırçayla yapıyoruz. Yani boya işi yaparken şöyle bir durum var. Şu düz alanlarda sıkıntı olsun istemeyiz. Şimdi önce şuraya rulo atıp şuraya sonra fırça atınca fırça şuraya değecek. O yüzden bunun bir sırası var. Öncelikle şu çerçeveyi bir ruloyla, pardon fırçayla etrafını fırçalıyorum. Şuralarda batıyor, yanlarda batıyor. Ondan sonra komple kapının düz alanını boyuyorum. Bunlar da kenardan geçince zaten oradaki fırça izleri kayboluyor. Gidiyor. Daha sonra fırçayla şu işleri boyuyorum. Buraları fırçayla yapacağız mecbur. Çünkü rulo burada iyi dönmüyor. Aynı şekilde kasanın boyanmasına gelince buna önce direkt ruloyla girişemiyoruz.
Önce şu aralar. Bakın şuralar güzelce fırçayla boyanacak. Yukarıdan aşağı. Şu tarafa geçelim. Şu düz alanı geçiyoruz. Burada iki alan var, dar alan. Rulonun giremeyeceği. Önce şu dar alan var. Burayı bir fırçayla geçiyoruz. Sonra şurayı. Sonra şu kısmı. Neden biliyor musunuz? Çünkü fırçayı şuraya sürdüğünüz zaman şu kenarları dolu, boya dolacak. Yani damla damla akar gibi olacak. Ondan sonra şuraya süreceksiniz. Aynı şekilde şu kenarda da olacak böyle. Sonra içe süreceksiniz. İç düzlenecek. Sonra şu kenardaki akan kısımları ne yapacaksınız? Bunları hallettikten sonra düz ruloyla şuraları alırken onlar gidecek. Siz önce ruloyu şuraya vurup şuraları boyayıp düz yerleri sonra buraya yaparsanız bu kenarlardan böyle aşağı doğru akar. Burada kabarıklıklar oluşur. Hoş da gözükmez. O yüzden bu önemli. Kullandığım malzemeleri göstereyim. Rulo olarak sünger rulo. Bu bayağıdan beri kullanıyorum. Biraz sünger sanki kadife gibi olmuş ama sünger rulo güzel, düz bir zemin, düz bir boyama sağlıyor. İlk attığınızda köpükler oluşabilir, sorun değil. Köpükler üfleyince ya da kendi kendine sönüyor. Şu da fırçam. Bunun tüyleri kıl değil. Bunun tüyleri plastik, yani normal diş fırçasının telleri gibi. Yani sentetik bir fırça, kalın telli. O önemli. Kalın telli olması gibi. İnce telli olmayacak. Bunu sürdüğünüz zaman biraz fırça izleri oluyor ama boya daha sonra yayılarak onları hallediyor. Hem de boya fazla tutunmuyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey ne bu uygulamayı yaparken? Şu bir buzdolabı poşeti. İşimiz her bittiğinde buzdolabı poşetini kullanıyorum. Ne için? Diyelim ki rulo ile işim bitti, fırça açacağım. Fırça ile işim bitti, rulo açacağım. O sırada diğerinin kurumaması lazım. Bu boya çok çabuk kurur. Kuruduğu zaman kürleşmeye başlıyor. Ondan sonra da sıkıntı oluyor. Hemen bunun içine koyuyorum kullanmadığımı ve havaya temasını kesiyorum ki kurumasın. Bunu eğer ertesi güne saklayacaksanız şuna dikkat edin. Şu rulodan demirini çıkarın. Demiri dışarıda bakın, rulo içinde kalsın. Çünkü içinde su bazlı boya olduğundan dolayı demir paslanıp boyanın rengini bozabilir. Aynı şey fırça için de geçerli. Uzun süre ara verecekseniz fırçanızı da yıkıyorsunuz. Bir sonraki kullanım için kuru bir şekilde beklemesi lazım. Şimdi bu kapıların ilk katı atıldı. İlk kat önemli. İlk katın tam kuruması lazım. Üzerinde bakayım bir.
Şimdi katlar arası ne kadar bekleyeceğiz? İlk katımız önemli. İlk kat binanın temeli gibi düşünün. İlk katın tam kurumasını beklemek için sürdükten sonra bir gün bekleyin. Eğer zamanınız azsa en fazla 6 saate kadar indirin. Yani 6 saatten fazla olsun, 12 saat olsun. Bunlar mesela şu anda bakayım kaç saat oldu. 12 saat beklemiş oldu. Kurudu. Zaten 5 dakikada hemen dokunma kuruması oluyor. Yarım saatte toz tutma kurumasına erişiyor. Bakalım diğeri ne diyordu? 24 saatte tam sertleşmesi oluyor. Yani tam sertleşme şu demek. Tam sertleşene kadar boyamız hala hassas oluyor. Şimdi bu daha da sertleşmeye devam edecek. Kapıyı taktıktan sonra 10-12 gün belki bir ay sonra daha da sertleşecek ve iyice kemik gibi olacak. Bu süreçte kapımızı darbelerden uzak tutmamız gerekiyor. Ben şimdi bunu nasıl boyuyorum? Şu tarafı boyuyorum. 5 dakikada zaten dokunma kurumasına uğraşıyor. Bu arada ortam sıcaklığı önemli. Ortam evimizde 25-26 derece civarında hızlı bir şekilde kuruyor. Arada havalandırıyoruz evde nem kalmasın diye, hızlı kurusun diye. 15 dakika sonra bekliyor. Arka tarafını çeviriyorum. Ki burada kavanozların üzerine tutturdum. Arka tarafını da yapıyorum. Ondan sonra çekiyorum. Ve duvara yaslıyorum. Duvara yasladıktan sonra da arada bir şöyle duvara yaslanan kısmı şöyle bir geri çekip bırakıyorum ki yapışmasın. Ne olur ne olmaz diye. Şu kenarlar önemli. Kenarları boyamayı unutmayın. Hatta her yüzeye vuruşta kenara bir kat daha vuruyoruz ki yani kenarlar çift kat olsun diye. Kenarlar önemli. Başka da söyleyecek bir şey yok herhalde. Yani bu işin önemli kısmı, yani sağlıklı, düzgün bir iş yapmak istiyorsanız temiz iş yapacaksınız. Zaman ayıracaksınız. Temiz iş yapayım derken de en önemli kısım zımpara. 200 numara, 250 numara o civarda bir zımpara olsa işinizi daha iyi görür. Yani daha düşükleri gene işinizi görür de çok tozluğundan dolayı araları doluyor ve zımparalamanız daha çok bastırmanız gerekiyor. Benim kullandığım en fazla olan 220'likti herhalde. 150, 100, 220 hepsileri zımparaladım. Zımparayı itinayla yapın. Güzelce her yere zımparalansın. Zımpara demek yüzeyi çizmek demek. Yüzeyde ince ince çizikler, oyuklar oluşturmak demek. Boya çünkü onlara tutunacak. Onu itinayla yapın. Orada emeğinizi esirgemeyin, zamanınızı esirgemeyin. Çünkü orada düzgün iş yapmazsanız bu kadar emek boşa gider.
Ondan sonra macunlama önemli. Macunlama, kapının düzgün görünmesi istiyorsanız iyi yapacaksınız. Sonra da fark ettiğiniz yerler olursa iyi yapın. Mesela ben şuraya macunlamadım çünkü orada zaten kapı kolunun altında kalacak. Önemli değil. Ama bu kırık yerleri önce zımparalıyorsunuz, tozunu alıyorsunuz. Sonra macun atıyorsunuz. Macun tutması için gene zımparalanmış olması gerekiyor oyukların. Yani boyalı yere direkt tutmayabilir. Daha sonra macunun üzerine zımparalıyorsunuz. Ve güzel bir görünüm elde ediyorsunuz. Yani şu Amerikan panel kapının üzerinde kendi ağaç desenleri var. Bunlar da kaybolmuyor. Bu arada kapılarınızın yani kapanırken sürtüyorsa ya da başka sorunlar varsa onları da halledebilirsiniz. Menteşelerini biraz içine gömebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Vidalarla oynayabilirsiniz. Mesela bu çerçevenin şu kısmı, şu kısım sürtüyordu. Şuradan bir vida attık. Şuradan bir vida, şuradan bir vida. Sonra vida yerleri bakın şurada gözüküyor. Şurası bir vida yeri. Bura macunlandı. Şu an burası düz. Buna boyanınca hepsi kaybolacak. Zımpara önemli. İşin en kolay kısmı boyama kısmı. Zımparayı güzel yaptıysanız, macunları güzel yaptıysanız işin en kolay kısmı boyama. Boyarken tek dikkat etmeniz gereken süreleri. Ters çevirip ters çevirip boyayacaksınız. Ondan sonra da tekrar montaj. Nedir? Kapının kilidi, kolları, ondan sonra menteşeleri. Kapıyı takarken dikkat edin. Çünkü kapıyı kaldırıp menteşeye geçireyim derken özellikle şu kapının şu menteşenin şu kısma vurabilirsiniz. Bu kısmı ezebilirsiniz. Buna dikkat edin derim. Söyleyeceğimiz bu kadarlar. Daha önce ben farklı bir boyayla da uygulama yaptım. Bu da Rich, Cadence diye de markalar da var. Bunlarla da banyo, tuvalet kapılarını boyadım. Islak zemindir oralar. Bu boyalar da gayet kaliteli. Bunların uygulaması da biraz daha sulandırması gerekiyor, farklı. Hemen hemen aynı ama o da sünger ruloyla kullanılıyor. O kapıları boyadım. Boyadıktan sonra üzerlerine vernik attım. 2-3 katlı vernik attım. Çünkü su emmemesi lazım. Ve hatta şu alt kısımlarını silikonla sıvayarak kapattım ki hiçbir yerden kapı su alamasın. Çünkü su aldığı zaman o kapılar şişiyor. Kapının kasasının alt boşluklarındaki derz dolgularını çıkarıp oralarda gene silikonla kapattım. Yani kapılar hiçbir şekilde zeminden su alamayacak hale getirdim. Bu da bilginiz olsun. Bu boyalar daha kaliteli ama daha çok emek istiyor. Hem boyayacaksınız, ondan sonra hem vernikleyeceksiniz.
Ama şu boya o kadar zahmet istemiyor. Uzun süre bekledikten sonra bu da yavaş yavaş bir parlaklık kazanıyor, sertlik kazanıyor. Uzunca bir süre bu kapıları biraz korumanız gerekecek. Yani uygulamaya başlayanlara kolay gelsin diyorum.